Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. TYT videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü sayılar konusundayız. Bu ilk videomuz sanıyorum üslü sayılarla ilgili.
Evet, üslü sayılara giriş yapacağız. Denklem kısmına tam dokundurmadan basit özellikler. Ondan sonra ikinci videomuzda detaylarını anlatacağız. Öncelikle taban üst ilişkisini bilmemiz gerekiyor. Yani ilk öğretimin ikinci aşaması, ortaokuldan itibaren bildiğiniz şeyler zaten. A üzeri n taban üzeri üst şu manaya geliyor. Tabandaki sayıyı üstteki kadar yan yana yaz ve çarp. Yani n tane a'yı yazacaksınız, çarpacaksınız. Örneğin 3 üzeri 4. 3'ü 4 defa yan yana yaz ve çarp demektir. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81.
Hı hı, doğru.
Doğru mu? Eğer şöyle olursa 2 tane eksi 3, yani eksi 3'ü eksi 3'ü 2 defa yaz ve çarp.
Eksiyle eksi de çarpılacak.
O da kaçtır?
9.
Artı 9 demektir. Şimdi Nagihan birazdan garip bir şeyler görecek öğrencilerimiz. O yüzden dikkat etsinler. Burada cümlenin manası çok önemli. Neden öğrenciler şunu ezberle? Parantezin dışındaysa artı, içindeyse eksi vesaire. Böyle bir şey yok. Olayın bir mantığı var. Mesela şu.
Hı hı.
Eksi 3 üzeri 3. Öyle değil mi?
Evet.
Aslında öyle değil. Eksi 3 üzeri 3.
Evet.
Çünkü buradaki 3 eksinin üzerinde değil. Bu şu manaya gelir. Eksiyle ben ilgilenmiyorum. 3 tane 3 yaz ve çarp. 3, 3, 3. Sonuç ne olacaktır?
Eksi 27.
Eksi 27. Ancak buradaki gibi verilirse bu sefer 3 eksinin de üzerinde.
Parantez içine dağılacak. Eksiyi de etkileyecek.
Yani
Eksi 3, eksi 3, eksi 3.
3 tane eksi 3 ve çarp demektir. Dolayısıyla burada cevap kaç çıkacak?
Yine eksi gelecek.
O zaman şunu söyleyebiliyoruz. Yani 3 parantezin dışında da olsa içinde de olsa önemli değil. Sonrasında şunu fark ediyoruz. Tek sayı olduğu için önemli değil. Eğer çift sayı olsaydı önemli olurdu.
Hı hı.
Nitekim burada eksi 3'ün karesi 2 tane eksi 3 eksi 3 ama burada eksi 3'ün karesi yani eksi.
Eksi ayrı. 3'ün karesi.
O zaman ne olacaktır cevap?
<clears throat> Eksi 9.
Eksi 9. Oradan şöyle bir yorum yapabiliriz. O zaman eğer parantezin kuvveti, özür diliyorum, negatif sayının kuvveti tekse parantezin içi dışı önemli değil. Her zaman sonuç negatif çıkar ama çiftse parantezin dışındaysa artı, içindeyse eksi çıkacaktır.
Eksi.
Gelelim üslü sayılardaki bazı bilmeniz gereken şeylere. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ancak sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır. Sıfırın ikinci kuvveti
Şunu takıldım da 7'nin sıfırıncı kuvveti 1 ya. Neden 1 matematiksel olarak? Ya da 0 faktöriyel de 1.
İleri. Tamam, 7 üzeri 7 bölü 7 üzeri ya da 7 üzeri 5 bölü 7 üzeri 5 diye düşünelim. Kaçtır bunun cevabı?
1.
1. İleride üslü sayıların özelliklerinde 7 üzeri 5 eksi 5 diye çıktığını göreceğiz bunun. 5 eksi 5 aşağı indi. 7 üzeri 0. O da kaç olacaktır? 1.
Hı hı.
Yani bu logaritmik olarak da ispatları var da burada en basit, hani konumuz TYT diye oradan ispat, yoksa ben ispat modelleri çok. 0 üzeri 2 diyoruz şimdi. Ne demektir bu?
0.
Çünkü 0 çarpı 0'dır.
2 tane sıfırı çarp demek.
O da kaçtır? 0'dır. Öğrencimiz bunu 2 üzeri 0 ile karıştırmasınlar. Yani 0 üzeri 2'ye 1 diyorsunuz. Hayır. 0 üzeri 2 demek 2 tane 0'ı çarp demek. 1'in 13. kuvveti.
1.
1'in 70. kuvveti.
1.
1'in kök 17. kuvveti.
1.
1'in bütün kuvvetleri istisnasız 1'dir. Eksi 1'in 7. kuvveti.
7 tek kuvvet olduğu için eksinin hiçbir önemi.
Orayı ben açıklayacağım.
<laughs> Tamam.
Eksi 1 ama çift kuvvet olursa artı 1.
Eksi 1. Artı 1.
Doğru. Çünkü 7 tane eksi 1'i yan yana çarparsan sonuç eksi olacaktır ama birlerin çarpımı 1. Ama 10 tane eksi 1'i yan yana çarparsan artı 1. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki rasyonel bir sayının ikinci kuvveti olursa?
2'yi hem buna hem buna dağıtıyorum. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9, 1 bölü 9.
Bak olmadı. O zaman şöyle oldu. Yani doğru yapabiliriz bunu, hemen henüz o aşamaya gelmedik, yetişmedik daha.
Tamam.
Bu şu demek değil midir? 2 tane 1 bölü 3'ün çarpımı. Çünkü biz üstü bu manada öğrendik.
Evet.
Öde 1 bölü 9'dur. Ya da suratımız geleceği için şurada yapalım. Orada da güzel bir görüntü oluşsun.
Eksi. Ne tarafa kaymamız gerek?
Eksi 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3 olacaktır. Çarpımları.
Eksi ile eksi artı. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9.
Maşallah ilkokul dersini çok iyi dinlemişsin. Evet, geliyoruz bu basit kısımlarla ilgili örneklere. İşlem önceliği denilen bir şey vardır. Çanakkale Boğazı'na topçu çıkarması önce çarpma yapılır, sonra bölme, sonra toplama, sonra çıkarma. İlk defa <laughs> boşver, onlar biliyorlar.
Ne dediniz hocam? <laughs>
Çarpma, bölme, toplama, çıkarma ama eğer üst varsa önce üslü ifade hesaplanır. 3 üzeri 4 sen 81'sin.
81.
1 bölü 3'ün karesi
1 bölü 9.
71 üzeri 0.
1.
Tebrikler. 2 kere 81 162. 9 ile 1 bölü 9'u çarparsak 1 eksi 5.
Tık tık gitti.
Sonuç 156. Doğru mu?
Doğrudur siz yaptıysanız.
2 üzeri 4 16. Eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9.
9.
Eksi 2 tane. Eksi 1'in küptürü.
Eksi 1.
Güzel. Eksi 4'ün 0. kuvveti çarpı eksi 5'in karesi 25.
1. 25.
Güzel. 16 9 daha 25.
Eksi 25 de gitti.
Yani oraya gitmedi daha. Ben adım adım gidiyorum ben. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsak burası.
Artı 2. Eksi 25.
Eksi 25'te bu gitti. <laughs> Cevap 2 olacaktır.
Artı 2.
Şimdi biliyorsunuz artık ÖSYM üslü sayıların bilhassa üslü ve köklü sayılarla ilgili yeni nesil soruları çok soruyor. Burada genel olarak da şekil üzerindeki benzetmeler, şu iki buraya fazladan gelmiş, özür diliyorum, buraya yazılacaktı o. Adam böyle bir tanım vermiş. Buradaki şekillerle yazı olarak tanım verilmiş. Buna göre arka sayfada işlem var ilk önce. Kare üzerinde 3 64, kare içinde 3 12, 3 üzeri kare 81 olmuş. Üçgen üzeri 2 9, üçgen içinde 2 6, 2 üzeri üçgen 8. Nasıl bir işlem tanımlamış olabilir burada? Bunu kestirmemiz lazım.
Kestiremedin değil mi? Ben kestirdim.
Biraz.
Burada 4 köşe var değil mi?
Evet.
Demek ki bu 4 üzeri 3 oluyor. Yani şeklin üzerine rakam gelirse bak çünkü burada da 3 köşe var. 3 üzeri 2 gerçekten de aynı sonucu verdi. Şeklin üzerinde sayı varsa tabandaki köşe sayısı taban, bu da üst oluyor. Ancak şeklin içine yapılırsa üstte bu sayıyı ne yapmış? Çarpmış 4 ile 3. Bak bu 4 çarpı 3 olmuş. Ama kontrol etmem lazım. O yüzden ÖSYM'de birkaç tane örnek verir. Sağlamasını yapın diye. Bu da 3 çarpı 2. Öyle değil mi?
Hı hı.
Geldik buraya bu sefer 3 üzeri 4 olmuş. Farkında mısın?
Evet.
Bu da 2 üzeri 3. Tamam. O zaman temel mantığı anladık. Hemen örneğimize bakalım. Üçgen üzeri 2. 3 üzeri 2'dir. 5, 4.
İçinde
5 çarpı 4'tür. Dörtgen üzeri 3. 4 üzeri 3'tür.
4 üzeri 3.
Yani 9,
9, 20.
84, 93 olacaktır. Doğru cevap var mı anlaşılmayan bir şey?
Hı hı. Yok.
Buyur. Yine bir tane soru kitaptan. Yandaki şekil x üzeri n ifadesinin denk gelmektedir. Buradaki n içinde yazıldığı çokgenin köşegen sayısını gösteriyor. Yani x üzeri n, n ne? Bu çokgenin köşegen sayısı. Mesela üçgende kaç köşegen vardır?
Köşegen.
Hı hı.
Kenarlara denk gelir. Yok.
Yok. <laughs> Yoktur sen cevap 0. O yüzden 5 üzeri 0 olmuş.
Bir an panikledim. <laughs> 2.
Dörtgende kaç köşegen vardır? 2 köşegen 3 üzeri 2'den 9. Dörtgende 2 köşegen var. O zaman burası 2 üzeri 2.
Hı hı.
Yani 4. Beşgende kaç köşegen vardır? 1, 2, 3, 4, 5 tane mi köşegen vardır?
Köşegen.
O zaman 4 üzeri 5. O da 4 üzeri 5 aşağıdakilerden hangisine eşit oluyor? Birazdan göreceğiz. Bunun 5. kuvveti yani 2 üzeri 10. Ya da görmemize de gerek yok bunu. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 derseniz sen 2 çarpı 2'sin.
Açarak da evet.
Sen de 2 çarpı 2. Kaç tane 2 oluşacak burada? 10 tane 2 oluşacak.
10 tane
Bu arada köşegen sayısını n çarpı n eksi 3 bölü 2 formülüyle de bulabilirsiniz.
hesaplayabiliriz.
Nagen bir an orada duraksadı. Dedim acaba formülü bilmediğimi mi düşünüyor?
Hayır, söylememiz.
Hemen söyledim ben de.
<laughs>
Peki bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.